Yoksa ateistler elbette ki ahlaklı olabilirler. İş, işin doğrusu bizim ahlaklı bir varlık olmamız doğuştan gelen bir özelliğimizdir her insanın. Ee, özellikle yirminci yüzyıla girerken on dokuzuncu yüzyılın sonundaki sosyologlar, psikologlar, yirminci yüzyılın başındaki hakeza insanın doğuştan ahlaki bir yapısı olmadığını düşündüler. Mesela Durkheim, Allah'ım sosyolojinin işte babalarından bir tanesi, toplumdaki ceza gibi unsurların iyi veya kötü algılarını oluşturduğu, yani toplumun o e, belirlemesinden bağımsız insanın doğasından gelen bir yapı olmadığını düşündü. Watson gibi ünlü bir psikolog, e, ben yani eğitimle bir insanı ister cani yaparım, isterse bir dahi yaparım diyordu. Yani doğuştan gelen bir e, yapının, ahlakla ilgili bir yapının olmadığını düşünüyordu. Marksistler de ahlak veyahut da e, kültür gibi yapıların e, üst yapının, yani iktidar sahiplerinin daha çok belirlediği e, toplumsal yapılar olduğunu düşünüyorlardı. İnsanın doğuştan özellikleriyle bunların alakası olmadığı düşünülüyordu. İşin doğrusu on dokuzuncu yüzyılın sonunda yirminci yüzyılda. Yani çok geniş bir kesim bunu düşündü. Postmodernist e, ekolün içinden birçok kimse de bu görüşe yakındı. Fakat yirminci yüzyılın sonunda yapılan özellikle çocuklar üzerindeki deneysel çalışmalar diğerlerinde şu gözüktü. Yani biz aslında doğuştan bir ahlaki sistem edinmeye hazır bir zihinsel yapıyla dünyaya geliyoruz. Mesela konuşma çağı öncesi çocuklara kuklaları seyrettirdiler. Bu kuklalardan işte kimisi yardımcı kuklalardı, diğer kuklalara yardım ediyordu. Kimisi engelleyici kuklalar, yukarı çıkan kuklalar aşağı itiyor. Dikkat edin, çocuklar konuşmuyor. Bu çağda çocukların yanına bu engelleyici kuklalar, yardımcı kuklalar getirdi. Çocukların engelleyici kuklalara doğru gitti. Engelleyici kuklaları yardımcı kuklaları tercih etti gibi e, birçok deneyler yapıldı. Veya bir günlük yeni doğan çocuklarda empati hissinin olduğunu gösteren yine deneysel e, çalışmalar var. Bunlar da şunu gösteriyor. Müslüman Yahudi, Hristiyan ateist, bütün insanlar daha doğuş evresinden ahlaki bir sistem edinecek zihinsel donanımla hazır geliyorlar dünyaya. Her çocuğun doğuştan dil öğrenmeye hazır bir beyinle gelmesi gibi. Bu yüzdendir ki çocuklar aslında dil konuşma öğretilmez çocuklara. Dil konuşmayı çocuklar irade etmeden, kimse öğretmeden dil konuşulan ortamda dolaşırken dil konuşma alışkanlığı edinirler. Çünkü o da zihinsel, doğuştan gelen zihinsel bir donanımla alakalıdır.
Evet.
Aynı şekilde ahlaki yapıyı edinmek de buna benzerdir. Aslında özünde düşündüğümüzde, felsefi bir irdeleme yaptığımızda iyi kötü, doğru yanlış, adaletli adaletsiz kavramları çok kompleks bir kavramlardır. Konuşma çağı öncesinde bile çocuklar bu tip kavramlarla ancak yapılabilecek çıkarımları yapıp Kuklalar arasında işte adaletsizliği hoş görmemeleri, adaleti arzu etmeleri gibi yapılar göstermeleri doğuştan aslında bizim adaletli, adaletsiz, iyi, kötü, doğru, yanlış ayrımları yapacak bir zihinle dünyaya geldiğimizi gösteriyor. Bu peki Müslümanlardan böyle, Hristiyanlardan mı böyle, ateist? Hepsinde böyle, hepim. Yani aslında insan olmak demek ahlaki bir yapıyı edinecek zihinsel donanımla dünyaya gelmek demek, bir dil konuşacak gibi.